Sanayi hamlesini Allah nasip etti. Başardık yani. Türkiye sanayileşti. Kazma kürek yapamayan Türkiye uçağını yapar hale geldi yani. Çok meşguldüm. Ben burada neyle karşılaştım? Mesela uçak yapacağız. TUSAŞ şeyini kurmuşuz. Buna kredi lazım. Dış para lazım. O arada işte Almanlarla görüşüyorduk kredi versinler diye. Benim de elimizde neredeyse 300-400 tane şey vardı, fabrika vardı, tesisler vardı. TUSAŞ da bunlardan biriydi. Alman şeyi İktisat Bakanı buraya gönderilmişti. İşte güya bizim projelerimize kredi verebilmesi için Hariciye Köşkü'nde karşılaştık. Ondan sonra ben dedim ki, bana dedi ki ne gibi projeleriniz var? Ben dedim ki benim elimde çok proje var. Almanya bunun hepsini finanse edemez. Siz ilgi sahanızı söyleyin, ben oradakilerle ilgili malumat vereyim. O dedi ki hangi sahanıza ilgi duyalım? Bizim Almanya olarak tek başına yapmaya cesaret edemediğimiz, İngiltere ile birlikte o da tecrübi mahiyette ele aldığımız harp uçağını siz yapacağız diyorsunuz. Bizimkiler de herkes o kadar inanmış ki galiba bunlar çok doğrudur, dürüsttür. Ve ben zaten TUSAŞ'ı kurarken içeride büyük mukavemetle karşılaştım. Yapamayız biz bunu diyorlardı. Çok uğraştık, sonunda hallettik. Her şey tamamlandı. Bu defa da bunu böyle deyince orada işte Hazirun ki bakanlar falan var, müsteşarlar falan adeta gülümsedi. Bak sen bize kök söktürdün. Gördün mü böyle? Almanya bile yapamıyor, Türkiye yapamaz. Ben de dedim ki işte Sayın Bakan dedim, ben sanayi bakanıyım, ben mühendisim dedim. Siz iktisatçısınız. Ben sizden daha iyi bilirim bu uçağın yapılamayacağını. Ancak dedim dünya bugün iki cepheye bölünmüş. Demokrasi cephesi, totaliter cephe. Biz demokrasi cephesini seçtik. Bunun da bir ücreti var. Vatandaş hesap soruyor. Ta senelerce evvel ordu kendi uçağını kendin yap kampanyası açtı. Milletten para toplandı. Bir türlü uçak yapılmıyor. Hep sordular. Bugüne kadar diğer bakanlar da biliyordu bunun yapılamayacağını. Oyaladılar milleti ama artık daha oyalayamıyorum ben. Nihayet 200-300 milyon lira gider. Ya demokrasinin üstüne şal çekeceğiz veyahut 200-300 milyonu gözden çıkaracağız. Ben bunun için şey yaptım. Biliyorum yapamayacağımızı ama halk tatmin olsun. Demokrasidir madem. Ne dedi biliyor musun Amerika'sını? Şaşırdı birdenbire. Dedi ki biz Amerika'nın emrinden dışarı çıkamayız. Amerika bunun yapılmasını istemiyor Türk. Yani Türklerin bunu yapmasını istemiyor. Herkes şaşırdı kaldı. O da şaşırdı Alman bir de birdenbire.
49 senesi, 1949 senesinin sonunda ben Amerika'ya gittim ilk defa. Giderken boş zamanlarımı bizim hakkımızda Amerika ne düşünüyor diye kütüphanelerde tetkik ettim. Şunu gördüm. O zaman Türkiye'nin hudutlarını açsanız, Amerika'da kabul etse bir tane Türk kalmaz, herkes Amerika'ya giderdi. Demokrasi şeyi, işte bizim dostumuz, Rusya düşmanımız filan. Fakat orada gördüm ki Amerika şöyle yazıyor, tarih kitaplarında çocuklarını okutuyor. Dünyaya hükmedecek büyük bir devletin Orta Doğu'yu kontrol altında tutması lazım. Onu izah ediyor. Gayet makul kendine göre. Eskiden işte İpek yolu buradan geçiyormuş. İşte mecburen Osmanlılara şey ödüyorlarmış, vergi ödüyorlarmış gidebilmek için, gelebilmek için. Velhasıl uzatmayayım. Sonunda izah ediyor işte uçak icat edilince artık Orta Doğu ehemmiyetini kaybetti dediler. Halbuki şimdi uçak şirketlerine bakın, onların uçuş ağı muhakkak Orta Doğu'da kesişir. Ben de tevafuk Paris'te tespit etmiştim. Air France haftanın her günü Orly'ye iniyor Fransa'ya ve her günde İstanbul'a, başka hiçbir yere inmiyor. Tesadüf dedim. O da gösteriyor ki Orta Doğu çok mühimdir. Buraya hakim olmak lazım. Şimdi Amerika'nın aklı buraya hakim olmak, burayı kontrol altında tutmak. Onun için hep şeyleri ona göre. Sen uçağını yaparsan, harp edersen, kuvvetli olursan sen şey yapamaz. Zayıf olursan emrini dinleyeceksin. Nitekim biz Kıbrıs Harekatı'nda silahımız bile Kırıkkale fabrikasını Menderes'e rahmetlik. Amerika ben size daha ucuz veririm, yapmayın, siz gaz ocağı yapın demiş. Biz geldiğimizde Amerika Kırıkkale silah fabrikası gaz ocağı yapıyordu. Ve elimizde ne silah var ne uçak var. Hepsi NATO'nun. 15 günlük de mermi var. Roket. Harbet geçiyorsunuz. 15 günde harp biter. Ama biz karar verdik. Amerika'nın 6. filosu gelmişti. Çıkarma yapmayın diye. Kıbrıs'a 6. filo. 1000 sene bizi ayırmak istediler. Çok uğraştılar. Bu Allah bu milleti sevdiği için hakikaten bir mucizedir. Parçalayamadılar. Bunun üzerine şu karara vardılar. Bu milletle harp edilmez. 1000 sene harp ettiler, hep mağlup oldular. En son Çanakkale ki bitmiştik. Orada bile mağlup oldular. İşte şimdi Kütülamere'yi gösteriyorlar. Orada bakın hiç bilmiyoruz biz tarihimizi. Dünyanın en kuvvetli devletlerini yendik. Artık dediler ki bunlarla harp edilmez. Bunları içinden yıkmak lazım. O yüzden stratejileri budur. Bakın PKK'yı da onlar hazırladı işte. Menderes zamanında barış gönüllü gönderdiler. Menderes onlara inandı. Marshall Planı'nı kabul etti. Edince Amerika içimize girdi. Bizde yasak bölgeler vardı Atatürk devrinde. Giremezlerdi oraya. Hep girdiler. Barış gönüllüleri diye girdiler ve nüfus planlamasını koydurdular. Bir kısım şey vatandaşa gittiler siz artın diye hani.
Bir öbürlerini azalsın diye. İşte şimdi yok. Şeye gittik, Kürdistan diyor. Almanya'da böyle diyorlardı. Ben şaşırdım. Dedim ki bizim bildiğimize göre biz Anadolu'ya gelirken Bizans'la çarpıştık. Kimse memleketini bedavadan vermez. Biz Kürtlerle çarpışmadık. Şimdi Kürdistan diyorsunuz dedim Anadolu'nun bu kısmına. Şaşırdı kaldılar. Hep riya. Gaye kontrol altında tutmak, zayıf tutmak. Mesela Afyon şeylerini yasaklamışlardı Amerika. Rahmetlik Ecevit, ben hatırlıyorum. Afyon'da ilk defa şey yaptık bizim hükümet zamanında. Afyon şeyi, nebatı yani ekilmesine falan müsaade etmiyorlardı. İlk defa o öyle yaptı. İşte tecrübelerimle biliyorum ki Amerika Türkiye'nin katiyen ilerlemesini, kendi kendine yeterli hale gelmesini istemez. Onun için planlar kurdu, Avrupa ile işbirliği yaptı. Mesela ben genel müdürken fabrika yapıyoruz. Benim zamanımda işte benden evvel Menderes zamanında bir fabrika yapılmıştı. 10 senede. Ben 5 senede 5-6 tane fabrika yaptım. Günün birinde petrolden sonra ikinci kalem bizim sarfiyatımız gübreydi. İkinci kalem yani en çok gider oradaydı. Bir gün Amerika'dan tröstler geldi. Bana dediler ki benim vazifem sadece yapmaktı, imal etmek, fabrika, satış işleri yahut eksikler yapamadıklarımızı dışarıdan ithal işini de devlet malzeme ofisiydi galiba. Şimdi ismini hatırlayamadım iyice. Onlar yapıyordu. Bir gün geldiler bana dediler ki işte hal hikayet böyle böyle. Bir bağlantı yapıldı, sizinkiler çok pahalı. Biz onu 3-5 sent daha ucuz vereceğiz. Yani milyonlarca karımız olacak. Ben dedim ki bana yanlış gelmişsiniz. O da bir devlet teşekküldür. Biz bu işle uğraşmayız. Hayır dediler, biz bilerek geldik. Onun üzerine anladım bu işte bir iş var. Soruşturdum. Velhasıl bana sonunda şunu söylediler biliyor musun? Dediler ki biz işte filan tröst adına selahiyetli geliyoruz. Açık selahiyetimiz var. Aç mukaveleyi ne dersen yaz, imzala. Bu fabrikaları yapma yeter ki. Başbakan olursun. Yani seni başbakan yaparız demek istediler. Yeter ki şu fabrikaları yapma. Çünkü yapınca kendi kendine yetiyorsun artık, dışarıya şey yapma. Dışarıya ihtiyacın kalmıyor.